Çocuklar burada uyunur mu? Kalkın başka yerde uyuyun. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Neyse bari.
Uyumayın burada. Ah bir de koltukta uyudu. Bunlar sürekli uyuyor canım. Ha uyuyup gezen bir işin insanoğlu var burada. Tospilik var. Uyuyan gezen tospiliğim var benim burada. <laughs> Aha düştü. Aha dondu dolaştı yerine yattı yine. Ah, kafasında kaçıyor uyurken bak. Bak bak bak. Aha bir tane daha fare geldi. Fare de orada uyudu. Fare burada uyudu. Dikenli kirpi burada uyudu. Aha yine uyur gezer çıktı meydana. <laughs> Uyur gezer çıktı. Gülen uyur gezer bu. Gülen uyur gezer. Aha gülmeyen uyur gezer de geldi. Az bir şey aç gözünü aç da bak. <laughs> Aha bir şey geldi buraya. Uyuyor. Şşt, uyanın uyanın uyanın. Aha birisi de orada uyuyor. Dur. Uyanın. Aha uyandı uyandı. Sakız çiğnerken uyunur mu lan? O ne biçim uyuma kızım? Dur bakayım şunu gıdıklayayım uyanacak mı bakayım. Gıdı gıdı. <laughs> Kalk lan buradan. Burası yatma yeri değil. Kalkın buradan. Ulan arkamda bir şey düştü yere. Aha bu kalktı yine. Kaç. Tonki kafalar, tonki kafalar. Aha mavide biri uyumuş, kırmızıda birisi uyumuş.
İyi baba.
Allah Allah. İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun babacığım.
Anam uyurken doğum günü kutlayan ilk insan.
Abudu budu babudu.
Ne var oğlum, salyangoz mu vardı orada?
İyi ki doğdun babacığım.
Kızım Alparslan bir şey bulmuş sanki burada.
Ne bulmuşsun?
Bilmiyorum ki, gidip bakalım mı?
Ne oldu?
Hani o ne buldunuz bakalım?
Ne buldun?
Oo bu neymiş?
Ne oldu?
Oğlum bu ne? Bak bakayım bana. Alparslan.
Hı?
Ne oğlum bu? Ne buldun orada sen?
Bu ne?
Neymiş lan o?
Ne diyorsun oğlum?
Aman Allah'ım. İnanamıyorum.
Ne diyor?
Dur hemen videoyu kapatıp yetkilileri arayalım. Durun durun durun.
Anne. Oğlum ne gördün? Ayı gördüm.
Alo yetkili sen misin? Biz burada bir şey bulduk.
Oğlum ne gördün? Ayı gördüm.
Çok önemli bir şey bulduk burada.
Ne? Ayı gördüm. Ayı mı? Hı.
Ayı, evet ayı bulduk burada. Ayı toprağın altına saklanmış.
Nerede anne?
Oo, oğlum ne oldun sen? Ne o? Hangi ne otu onlar? Kızım bu otların ismini biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hı hı.
Allah Allah.
Ben Ali insan.
Ha?
Ben Ali insan.
Ne kızım? Oo.
Oğlum dur dur çekil.
Hayır hayır ot bırakma oğlum, öyle şaka olmaz. Ha? Biz yine uyudu bu burada. Uyuyan çocuklar bunlar. Ha benim iki tane uyuyan çocuğum var. Hadi uyuyun tamam, ben bir şey söyleyeceğim. Kim gülmezse o kazanacak. Tamam mı? Böyle oynayacağız. Hadi gözlerini kapat Alparslan.
Ben tamam kapatacağım.
Dur az dur bekle bakalım.
Dur bak.
Hah. Oradan mı uyudun kızım? Öyle uyunmaz ki kızım. Alparslan sen de uyu. Orada uyu. Tamam sen de orada uyu. Bak şimdi uyuyun. Ben bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Gülmeyen kazanır. Tamam mı? Gülen kaybeder.
Ve.
Gülen kaybeder. Anladın mı Alparslan? Oyunu anladın mı? Evet. Hazır mısınız? Tamam uyuyun bakayım. Horlayın. <laughs> Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Tamam şimdi oyun başlayacak.
Benden de.
Hayır daha oyun bitmedi. Şimdi ben kapat gözlerini. Şimdi komik bir şey söyleyeceğim. Tamam mı?
De.
Komik bir şey söyleyeyim. Gülmeyen kazanır. Anlaştık mı? Hadi soruyorum Alparslan. Gözünü kapat. Uyu. Bir arı gelmiş. Kapat kapat Alparslan. Bir arı gelmiş. Boynunuza doğru gelmiş, yaklaşmış. Tam sizi ısıracak. Sakın uyanmayın. Sakın uyanmayın. Alparslan uyandı. Uyandığı için Alparslan kazanamadı. Sem kazandı. Sem kazandı. Alparslan kazanamadı.
Ya.
Sen niye uyandın lan hemen?
Zaten.
Neden uyandın hemen? Ha, şimdi yeni oyun başlasın mı?
Hı hı.
Yeni oyun başlasın. Başlasın.
Tekrar.
Sen de orada uyu kızım. Sen de aşağıda uyu. Yeni oyun aşağıda olsun. Kapat oğlum gözünü kapat. Ben ne söylesem söyleyeyim gözünüzü açmayacaksınız, tamam mı?
Tamam oğlum yine kaybederse
Kapat. Kaybederse o zaman sen kazanmış olacaksın. Oyun bitiyor o zaman.
iki tane bir oyunu ben kazandım.
Evet. Evet.
Ya bu çocuklara oturmalı oyun mu ya?
Kapat kapat.
Anne biraz oyun oynuyoruz.
Gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın. Hadi süre geçiyor. Alparslan gözünü kapat. Ben ne söylersem söyleyeyim gözünüzü açmayacaksınız, tamam mı? Alparslan.
Oğlum gözlerini açarsa o kaybediyor.
Evet. Hadi soruyorum.
Ben kazanacağım.
Kapat.
Anne bir oyunu ben kazandım yukarıda otururken, uyurken.
Eksi eksi aynı.
Anne bir yukarıda uyurken oyunu kazandım. Babam çok komik bir şey söyledi.
Şapkanın kulaklarını.
Hiç gülmedim, hiç de uyanmadım. Oğlum ne çabuk uyandı da güldü.
Hadi. Otur oğlum otur. Gözünüzü kapatın.
Ben kazanacağım yine.
Hadi bitecek hadi. 20 saniye.
Kazan.
Tırnağını yeme.
Hadi kapatıyor musun Alparslan gözlerini?
Ama pasta.
Kapat hadi. 3'e kadar sayıyorum. Oyun başlıyor. Yoksa yanarsın. Oyundan çıkarsın.
Kapat.
Kapat gözlerini. Oturup da kapat. Çabuk çabuk çabuk. 1, 2, 3. Kapattın mı oğlum? Aban da kapat. Kapat gözlerini. Kapat. İyi kapat.
Ay.
Tamam. Evet oyun başladı. Söylüyorum.
Ay.
Allah. Aa bu. Aa işte. Kapat kızım.
Tırnağını yeme bak. Tırnağını yiyor. Beni bakıyor mu diye bakıyor çünkü.
1, 2. Aa bu neymiş? Ne kadar güzel bir şeymiş. Ne getirdin annesi sen bunlara? Aa açtı Çisem açtı.